Evet, evi alınca dert de bitmiyor efendim. Zira Ankara'daki astronomik site aidatları İstanbul'la yarışır hale geldi. Öyle ki bazı sitelerde talep edilen aidat tutarları dudak uçuklatacak türden. Hem kiracıların hem de ev sahiplerinin ortak derdi haline gelen aidatlar Ankara'nın bazı bölgelerinde tam 25 bin lirayı buldu. Kimi ev sahipleri site yönetimleriyle icralık duruma geldi.
Ankara'da aidatlar da artık cep yakar oldu. Öyle ki bazı sitelerde aidat bedeli 25 bin liraları buluyor.
Bazı sitelerde 15-20 bin lira rakamlarına bile ulaşabiliyor. Bu işler belki de 25 bin liralara, takribi yani bir kira bedellerine kadar ulaşıyor.
Bir sene öncenin, 2 sene öncenin kira bedellerine denk gelir hale geldi.
Ankara'da aidatlar dudak uçuklattı. Geçtiğimiz yıllarda kira olarak ödenen bedeller bugün neredeyse aidat olarak ödeniyor. Bazı bölgelerde ise aidatlar 25 bin liraya ulaştı. Ankara'da 25 bin lirayı bulan aidatlar var desem ne dersiniz?
Yok artık. Çok fazla. Bence gereksiz de yani. Nasıl bir evde oturuyor ki?
Geçtiğimiz yıl kiralardaki yükselişle birlikte aidatlar da durmadı. Sitelerin aylık aidatları bütçeleri sarsar oldu. Kiralar düşmeye başladı ancak aidatlara zam üstüne zam geldi.
Kira fiyatlarında küçük de olsa geri gelmeler var.
Aidatlara yansır mı efendim?
Aidatlara yansıyacağını düşünmüyorum.
TÜİK verilerine göre inşaat maliyetlerinde geçtiğimiz yılın aynı ayına göre %66 artış yaşandı. Ancak bu durumdan sadece konut fiyatları ve kiralar etkilenmedi. Site yönetimleri de aidatlara zam yapma hazırlığında. Bu ayın sonundan itibaren site aidatlarında %50 ile 60 arasında bir artış bekleniyor.
Kiralık ev arayanlar kiradan önce aidat ne kadar diye araştırmaya başladı. Birçoğu da icralık oldu.
Kiracılar sonuçta çok fazla mağdur oluyor bu konuda. Diyor ki hani aidat çok yüksek. Bu bayağı insanlarda zorluk yaşatıyor.
Kendi evimiz, kira yok. O yüzden 15 falan olması gerekiyor ama sanırım.
15 bin lira aidat mı veriyorsun?
Evet, yani öyle.
Vatandaşlarsa aidatlara yapılan zamlardan şikayetçi. Bazı kiracılar aidatlarını 3-4 aydır ödeyemediği için site yönetimleriyle icralık duruma düştü.
Site yönetimlerinin takip başlattığı çok sayıda site sakini var. Çünkü girdiği sitenin girdiği dönemdeki aidatı 800 iken 1500, 2500, 5000 rakamına çok kısa sürede aşamalı olarak geliyor. Hatta yıl içerisinde iki kere aidat tespiti yapılan siteler var.
Çok kez duyduk bunu. Aidatlarını ödeyemiyor. Haliyle bu bir faiz işletiyor ve icralık oluyorlar.
Efendim, sizin evin aidatı ne kadar?
250 TL.
Peki 25 bin liraya aidatı olan evler var desem ne dersiniz?
Normal. Bence onu da karşılayan insanlar oturabilir. Aylık atıyorum 200, 300, 400 bin TL kazanan bir adam orada oturabilir.